Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosu çekiyoruz. Müzik geliyor mu arkadaşlar? Evet, dur. Durun arkadaşlar. Öyle daha iyi oldu. Evet, Minecraft'ta bugün arkadaşlar e, polis karakolu yapıyoruz. Bu siteye geçen de yaptım. Buradaki mahallede çok güzel oldu. Bunu bugün yaptım ha. Yarım saatimi aldı. Yerini de yaptım çünkü. Bu dağı komutla yıktım. Tabii ki de. İlk defa komut kullandım ha. Komutu bugün öğrendim. Daha demin yıktım bu dağı. Bu da yarım saatimi aldı. Yani bir saattir oynuyorum ya. Video çekeyim dedim. Başlayalım. Karakol yapmaya. Bu arada arkadaşlar yani Minecraft'taki şehrimi bayağı büyüttüm ben. Yani normalde arkadaşlar şu kadardı. Karakol burada. Yani bunun aynısını yapamayabilirim ama buna bayağı bir benzetmeye çalışacağım arkadaşlar. Nasıl yapmışım? Tamam. Böyle böyle. Lapis lazuli kullanmışım. Bir de mavi beton. Tamam. Bu sefer açık mavi betondan yapacağım. Lapis lazuli'yi de alalım. Şuradan. Lapis lazuli. Artık her şeyin yerini öğrendim arkadaşlar yani. Bu arada bu mahalleyi yapmam benim bir ayımı falan aldı. Neyse. Tamam. Gece görüşü iksirimizle başlıyoruz. Buna dakikasını ölçüyorum çünkü tam sekiz dakika sonra videoyu bitiririz. Devamını da yaparız yani. Devamını ben bitireceğim. Tamam, bu kadar. Lapis lazuli'den yapacağım. Altı. Böyle olacak. Tamam, bu kadar yeter boyutu. Bunun da bahçesi olacak. Bu sefer bir mavi beton yapacağım. Bir tane de şey beton. Lapis lazuli yapacağım. Bu sefer şekilde yapacağım. Karakolumuzu. Evet. Yani isterseniz siz de yapabilirsiniz. Tavanının yüksek olmasını istiyorum. Alçak tavanda bu, bunu alıyorum ben bazen. Şurasını lapis. Böyle. Bu biraz daha büyük olacak ama yapacak bir şey yok. Böyle istiyorum. Kare olmasına hiç gerek yok. Dikdörtgen yapabiliriz. Şöyle şöyle.
Tamam. Böyle yeter. Şimdi bir de nasıl yapacağız? Burasını böyle yapacağım. Arkadaşlar üstünü de böyle çektim. Lapis koydum. Lapis lazuli. Bunu da koyalım. Tamam. Bir lapis bir şey. Bir lapis bir şey. Tamam. Oldu. Şimdi bunun karakol olmasını belli etmem için karakol logosunu nasıl yapmışım oğlum ben zamanında. Bakalım. Bu video çok da uzun olmayacak yani on dakika falan. Onu tamamlayacağım çünkü. Arkadaşlar. Hiçbirini komutla yapmadım. Hepsi kendi ellerimle. Kaç blok yapmışız abi? üç tane böyle yapmışız. iki iki. Üstüne bir tane. Nasıl yani arkadaşlar? üç tane böyle yapmışız. Böyle. Tekne şeklinde. Böyle yapmışız. Yani yağ şekli. Tamam. Tamam anladım galiba. Bakalım son kez daha bakacağım. Bakalım. Tamam. Koş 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 koş. Evet geldik. Şurada. Logoyu direkt buraya yapacağım. İlla ortada olmasına gerek yokmuş. Yok yani. Böyle yapmışız zamanında biz. Böyle böyle yapmışım. Böyle yapmışım. Evet, ve arkadaşlar altın blok koymuşuz. Abi şu gece görüşünü atsak mı? Elmas at. Elması ne yapacağım oğlum ben? Hop hop tamam. Burası artık bir karakol. Arkadaş. Şöyle çift kapı. Altını şekilli yapmama hiç gerek yok bence. Bu karakolda böyle olacak. Hmm. Yanlış yaptım dur. Heh, böyle.
Bu saatte Minecraft ama gerçeğinde oynuyoruz. Bedrock oynuyor. Ben, ben bu şehirde yapmak istedim yani. Sürümünü beğendim çünkü sadece sürümünden dolayı. Arkasını e, arkasını yapmaya gerek var mı? Bu bence var. Arkasını direkt yerine yapmış mıyım oğlum? Ne çabuk yapıyorum lan ben. Şöyle bir böyle yapacağım. Bir altın blok yapacağım bu sefer. Yani karakol gibi yapacağım. Yani bir böyle yapacağım. İki altın blok yapmak istiyorum. Bu sefer böyle yapmak istiyorum. Zaten illaki yani burası polis karakolu olduğu için. Tamam, bu sefer yanlış yaptım. Durun oğlum ya, kafayı yiyeceğim. Evet arkadaşlar böyle. Hı. Arkadaşlar video uzun oluyor galiba. Baştan videoyu bitirsek mi? Abi sekiz dakika bitene kadar yapacağım vallahi. Hiç dinleyemem. Hiç böyle yani. Yapamam öyle. Arkadaşlar bitmek üzere. Aslında üç böyle yapmak istiyorum. Aslında iki yaptık ama üç yapsam olmuyor, evet. iki yapmak zorundayım. Şimdi burayı iki yapacağım. Burayı bir yapacağım. iki gözükecek. Aa, tamam. Tam oldu. Evet arkadaşlar, şu anlık karakola tamam diyorum. Arkadaşlar videoyu yavaştan bitirelim. Ee, bence videoyu bitirelim mi? Bitirelim. Bir dakikası kalmış. Bitirmeyelim. Bir dakika daha oynayalım sizle.
Burada ben artık hep arkadaşlar Minecraft'la devam etmek istiyor canım. Minecraft'ı sevmeye başladım. Artık Minecraft atmaya çalışıyorum. Sık sık Minecraft gelecek. Tamam arkadaşlar, videoyu ben yavaştan bitireyim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Az kaldı. Yavaştan bitiriyorum zaten şu an. Ne yapmam lazım? İçeriye daha hapishane falan yapacağız da. Aa, bir de burayı ışıklandırmamız lazım. Game mode'da oldu. Game mode'da olmasaydık nane yemiştik unuttuğum için. Meşale alalım. Cam olmayacak. Aha da bitti. Bir tane daha içeyim. Videoyu zaten bitireceğiz yavaştan. Creeper'ı da sonra keseriz. Barut olur. Tamam. Ve içini yapalım. İçini yaptıktan sonra bırakıyorum. Şunu, şunu al. Okla dövüş. Pis Creeper. Abi ne de ölmüyormuş buraya. Heh. Hadi be pis Creeper. Hadi be. En parmaklık alalım şurada. Artık yerlerini hep ezberledim neredeyse. Diyecektim de oğlum. Ha, buradaydı. Demir çubuk diyor ama burada ya. Kapıyı yiyeceğim. Hop. Hastayım arkadaşlar bir de. Yani o yüzden sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın, hastayım sadece. Her like hastalığıma bir ilaç arkadaşlar. Neyse. Zaten şakası olur. Ben de popüler bile değilim oğlum. Ne her like bilmem ne diyorum ya. Sadece like atın arkadaşlar. Herkes arkadaşlar bana YouTube'u bıraktın diyor. Sınıf arkadaşlarım da YouTube'u bıraktın sen diyorlar bana. Aslında ben hiçbir zaman YouTube'u bırakmayacağım. Buraya normal kapı koyarsam olmaz tabii ki de. Demir kapı koyacağım. Yani buraya bir tane düğme, düğme koyacağım. Ama buraya da. Buradan geçilmiyor değil mi? Evet. Şu. Oğlum oraya nasıl blok koydum ben? Hiçbir sandık olmayacak. Çünkü o sandığı açıp belki bir şey bulurlar, hırsızlar açarlar kapıyı. Şalterimizi alalım. Şalterle olacak. Tabii ki de. Şalteri eğer kırarsa alama, alması imkansız. Nöbetçi polislerimiz olacak. Şurada. Hiç uğraşmıyorum yani, neredeyse alışmışım. Lan niye açılmadı? Heh, böyleydi.
Eğer bu şalteri açmak istiyorsan açamaz. Çünkü onları kapattım. Yani lan onu kendimi mi hapsettim? Şaka gibi. Neyse. Buradan çıkalım. Evet, bu, bu, burası da polis alanı olsun. Şöyle. Şöyle koyalım. Koyalım. Açık kalsın. Yapalım. Buradan da artık kaçamaz bu hırsızdan. Tamam arkadaşlar. Böyle. Böyle burası. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Ee, hadi görüşürüz arkadaşlar yani. Görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı tekrardan unutmayın. Bay bay.